Merhaba sevgili gençler. Analitik geometriden, doğrunun analitiğinden devam ediyoruz arkadaşlar. Ö S Y M tipi sorularından devam ediyorum arkadaşlar. Evet, birinci sorudan başlayalım. Analitik düzlemde A B doğrusuna ait A B doğru parçasının uzunluğu otuz birimdir. Şurası otuz birimmiş. Burada otuz birim. A, P A virgül B, A O B üçgeninin kenarortayların kesim noktası diyor arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre A kare artı B kare toplamı kaçtır? Şimdi bir dik üçgende kenarortayların kesim noktası ise burada kesinlikle ne vardır? Bir muhteşem üçlü vardır. Şurayı bir uzatalım arkadaşlar. Kenarortayı olarak yazalım. Burayı on beşe on beş olarak düşürelim. Bura on beş on beş ise muhteşem üçlü nedir? Burası da şu kısımda on beştir değil mi arkadaşlar? Şöyle mavi alayım. Kenarortayın bir özelliği daha vardı. Bu özellik nedir? iki K'ya K oranı vardı değil mi? K. Burada üç K eşittir on beşten K buradan beş çıkar arkadaşlar. K beş ise şurası beş olur. Şurası on olur. Bu on nedir arkadaşlar? A ile B'nin şuradaki dik üçgenin şurası A dersek, yani şurası A şurası B olursa bu dik üçgenin kareleri toplamı onun karesine eşit olmuş olur. Yani A kare artı B kare eşittir onun karesidir diyoruz arkadaşlar. Yani cevap nedir? yüzdür. Geçelim. Analitik düzlemde D doğrusu eksenleri B ve C noktalarında kesmektedir diyor. A noktası belirlenmiş arkadaşlar. Eksi dörde yedi denmiş. Şöyle yapalım. Eksi dörde yedi. Ee, O C eşittir iki O B. O C neresi? Şurası iki O B. Yani K'ya iki K diyebiliriz buraya. Yukarıda verilenlere göre O B C üçgensel bölgesinin alanı nedir diyor. K ve iki K'yı bulursak, yani K'yı bulursak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Şurası dört birim. Şurası yedi birim. Burada ne yapabiliriz? Bir benzerlik gözüküyor. Benzerliği yapabiliriz. iki K'nın buranın tamamının oranı, yani iki K artı dört oranı eşittir K'nın yedi oranı şeklinde yapabiliriz. İçler dışlar on dört K eşittir dört K artı pardon iki K kare iki K kare artı dört K şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. dört K'yı bu tarafa eksi atarsak on K eşittir iki K kare olur. Her iki tarafı ikiye bölersek beş K eşittir K kare olur. K'lardan biri sıfır olur. K'lar gider ama K'lardan biri sıfır olur. K eşittir. Diğer K'mız da beş çıkar arkadaşlar. Diğer bir K'mız daha var. O da sıfır ama bizim şu sıfırla bir işimiz yok. K'mız beş olarak alacağız. beş aldığımız anda şuraya beş yazacağız. Şuraya da on yazacağız arkadaşlar. Alanı soruyordu. Alan eşittir ne olur arkadaşlar? beş çarpı on bölü ikiden yirmi beş olarak alanımızı buluruz. Geçiyoruz.
Dik koordinat sisteminde A B C D kare demiş arkadaşlar. Şekildeki D bir doğrusunun denklemi y eşittir üç x. Arkadaşlar y eşittir üç x demek x yerine a yazdığımız anda şurası a ise e, yükseklik yani şu kısım nedir? üç a'dır diyebiliriz. Bu kare olduğuna göre burası da üç a, burası da üç a'dır. O zaman D iki doğrusunun eğimi nedir? Karşı bölü hipotenüsü değil mi? Eğim şuradaki alfa dersek tanjant alfa eşittir üç a bölü üç a bölü dört a'dan eğimi bulmuş oluruz. üç bölü dörttür diyoruz arkadaşlar. üç bölü dört. Arkadaşlar böyle orijine geçen doğruların eğimi şu, yani doğru denklemi şu şekildedir. Eğim çarpı x şeklindedir. Yani üç bölü dördü bulduğumuza göre üç bölü dört x'tir. Bakıyoruz böyle bir şık yok. O zaman ne yapacağız? dördü karşıya çarpı atacağız. dört y eşittir üç x olacak. üç x'i karşıya eksi atacağız. dört y eksi üç x eşittir sıfır şeklinde olabilir. Var mı öyle bir şık? Evet, Adana'da var. üç x eksi dört y de aynı anlama gelir değil mi arkadaşlar? Geçiyoruz. Dik koordinat sisteminde O A, şey, A O B eşkenar üçgen demiş. Tamam. B yani şurası sekiz, sıfıra sekiz noktasıymış. Yani şu uzunluk sekiz. C noktası da eksi iki. Şurası da eksi iki diyelim. Evet, yukarıda verilenlere göre A noktasından geçen ve O X eksenini C noktasında kesen D doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Doğrunun denklemini bulmak için zaten bir noktamız var. Eğimini bulursak sıkıntı kalmaz. Şöyle yapayım. Şuradan bir yükseklik indireyim arkadaşlar. Eşkenar üçgende yükseklik ne var? Tabanı iki eşit parçaya böler. dörde dört diye. Yükseklik nedir? dört kök üç katıdır diyoruz değil mi arkadaşlar? otuz altmış doksan üçgende. Şurası da iki birim. Burada eğim ne olmuş oluyor arkadaşlar? Eğim. D'nin eğimi. Karşı dört kök üç. Komşu altı, yani iki dört daha altı yapar arkadaşlar. iki kök üç bölü üç şeklinde yazabiliriz eğimi. Nokta da belli. O zaman noktamızda şöyle yazayım. Şu C noktasını şuraya yazayım da görün. Ee, eksi ikiye sıfır noktasından geçiyordu değil mi arkadaşlar? O zaman y eksi sıfır eğim çarpı iki kök üç bölü üç çarpı x eksi eksi ikiden x artı iki yapar arkadaşlar. Doğru denklemini bu şekilde yazıyorduk. Böyle bir şık yok. O yüzden üçü karşıya çarpı atıyorum. üç c eşittir. iki kök üçü de içeri dağıtayım. iki kök üç x artı dört kök üç olarak yazabiliriz. Var mı öyle bir cevap? Var arkadaşlar, bakalım. Ee, üç c, üç c'li bir cevap olacak. Eksi üç, üç x, evet. Şunları karşıya at-, atıyorsak yani cevap Bursa olur. Atalım. üç c eksi iki kök üç x eksi dört kök üç olarak yazarsak cevap Bursa olur diyoruz.
Dik koordinat düzleminde köşeleri A, B ve C noktaları olan A B C üçgenin açıortayları orijinde kesmektedir. Tamam. Bir tane şekil çizeceğiz o zaman mecburen. Eksi altı ya üç noktası A. Pardon, şöyle yapalım. Burası eksi altı olsun. Şurası da B de üç noktasından geçtiği için altıya üç noktası şurası. altı, eksi altı. Yani şurası da üç. Bu noktalardan geçiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, açıortayla orijinden kes, geçmesi için ve bu bir ikizkenar olması için arkadaşlar başka türlü olmaz. Şu şekilde ikizkenar oluşması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Yani açıortayların kesim noktası şöyle yapalım. Şu bir açıortay olmuş oluyor. Açıortayların kesim noktası. Şu bir açıortay olmuş oluyor arkadaşlar. Şu da bir açıortay olmuş oluyor diyoruz. Şimdi şu kısım altı idi. Şu kısım üçtü. Aynı açıortay e, teoremini hatırlarsanız arkadaşlar altıya üç oranı varsa ikiye iki K'ya K oranı da burada vardır diyoruz arkadaşlar açıortay kuralından. Burada da bir dik üçgen var. Dik üçgende nasıl bir dik üçgen? Şuraya bir daha çizeyim arkadaşlar tam görün diye. Bakın. Burası altı. Şurası K artı üç. Şurası iki K. Şimdi arkadaşlar bu hangi üçgene uyar ona bakmamız lazım. K yerine beş yazsam evet altı, sekiz, on üçgenine uyuyor. K yerine beş yazdığım anda şuraya beş diye düşünsem şuraya iki K'da on yapar. altı, sekiz, on üçgenine uyuyor arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. altı, sekiz, on üçgeni var. K'mız ne oldu o zaman? beş. Bu arada neyi soruyordu? C noktasının koordinatları kaç demiş değil mi? C noktası şurasıydı. Koordinatları sıfıra e, eksi beş olur. Uzunluk olarak beş olduğuna göre e, şey koordinat olarak eksi beş olur. sıfır eksi beş. Koordinatları toplamda Ceyhan diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. A eşit değil sıfır olmak üzere denklemi verilmiş olan bir doğru. Koordinat eksenlerini A ve B noktalarında kesmektedir. Yine çizelim. Evet. C, bir tane C noktası var. Şurada bir C noktası var. on üçe sıfır noktası var. Tamam. Şöyle yapayım. Y yerine sıfır verirsek X A çıkıyor. X dediğimiz A olacak. X yerine sıfır verirsek Y beş çıkıyor arkadaşlar. beşten geçecek. Şöyle. Tamam. Diyor ki A B C üçgeninin alanı on beş birim karedir demiş arkadaşlar. Şimdi Bir üçgen var. A B C üçgeni. Şurası bu nokta nedir? C noktası. Bu nokta nedir? A, yani mesela A noktası olsun bu nokta. Üçgenin bir kenarı bu. Diğer kenarı da A. Şimdi arkadaşlar beş ile on üçün çarpımı beş ile on üçün çarpımı ne yapar? altmış beş. Yarısı ne yapar? otuzlu bir şey çıkar. Ama A B C üçgeninin alanı on beşli bir şey çıkması lazım. O yüzden bizim A'mız şurada bir yerde olması gerekiyor. Ha, burada bir yerde olduğu gibi şurada bir yerde de olabilir yani. Bilmiyorum onu. Bakacağız şimdi arkadaşlar. Yani alacağı değerler toplamı dediği için demek ki A'yı yani on üçten önce de alabiliriz. on üçten sonra da alabiliriz. Yani şurası on üç eksi A diyelim. O zaman alan ne oluyordu? Yükseklik de burada. Alanımız kaçmış? on beşmiş. on beş eşittir. Yükseklik çarpı evet on üç eksi A taban çarpı yükseklik bölü iki diyebiliriz arkadaşlar. ikiyi çarpı beş ile bölü atarsak otuz bölü beş eşittir on üç eksi A olur. A'yı bu tarafa atarsak arkadaşlar otuzu da beşe bölersek altı. on üç eksi altı olur. A eşittir buradan yedi çıktı. A'mız yedi olabilirmiş. Başka ne olabilir? Burası on üç. Şu kısım ne olur? Şu kısım A eksi on üç olur değil mi? Yani tabanı öyle kabul edelim. Hatta yeni bir üçgen çizeyim. Bakın şu üçgen de olabilir. Şöyle ol-, olma ihtimali de var. Şimdi on üç A dedik. on üç eksi şey A eksi on üç dedik. O zaman on beş eşittir diyelim arkadaşlar. O zaman da ne oluyor arkadaşlar? on beş eşittir. A eksi on üç taban çarpı yükseklik yine beş değişmiyor bölü iki. Bunlar değişmiyor. ikiyi çarpı attık otuz. beşi bölü attık altı. altı eşittir A eksi şurada on üç olacaktı. A eksi on üç. on üçü de bu tarafa artı atalım. Ee, on dokuz A eşittir on dokuz çıktı arkadaşlar. A yedi ve on dokuzmuş arkadaşlar. Toplamda ne yapar? yirmi altı yapar diyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz. Diğer bir sorumuz. Burada x eşittir on verilmiş doğrusu. Y ve x ekseni verilmiş. Burası orijin, tamam. Y eşittir eksi üç bölü beş x artı dokuz doğrusu verilmiş. üç bölü beş x artı dört doğruları verilmiş. Yukarıdaki verilere göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şuradaki değerleri tek tek yerine yazıp uzunlukları bulacağız arkadaşlar. Gayet basit. Şuna x yerine on yazdığımız anda, şurada x yerine on yazdığımız anda on bölü beş iki yapar. iki kere üç altı, dört daha on. Şurası on. Anladınız değil mi? Geçiyoruz aşağıda x yerine on yazarsak beşe böldük iki. iki kere üç eksi altı yapar. dokuz daha üç yaptı. Şurası da üç.
ondan üç çıkarsa şu kısım ne oldu? yedi oldu arkadaşlar. yedi oldu. Gelelim buraya. E, bu sefer x yerine sıfır yazacağız. Şurada aynı şu doğru şurada yani şu anlamda söyleyeyim. Şöyle bir daha yazayım da görün. Eksi üç bölü beş x artı dokuz. X yerine sıfır yazarsam burası dokuz çıkar. Tamam. Şunda x yerine sıfır yazarsam burası dört çıkar. Doğru mu? Evet. Şimdi şu aradaki mesafe ne oldu? beş çıktı. Şimdi arkadaşlar burada bir kelebek var. Kelebek varsa şu yüksekliklerin de aynı orana sahip olması lazım. beş H'a yedi H şeklinde yazabiliriz. Yani beş bölü yedi oranı varsa beş H'a yedi H oranı vardır. Bu aradaki mesafe kaç? on birim. Yani on iki H eşittir on birimden H eşittir on bölü on iki yapar. Yani beş bölü altıdır diyebiliriz arkadaşlar. beş bölü altı. Şimdi alanlar toplamı dediği için e, önce şuraya S bir diyeyim. Şuraya da S iki diyeyim. S bir ve S ikiyi bulalım. S bir artı S ikiyi soruyor bizden. Taralı bölgelerin alanları toplamı. Evet. S bir dediğimiz beş H çarpı H dediğimiz beş bölü altı çıktı. beş çarpı H beş bölü altı çarpı beş bölü iki. Bu S birimiz oluyor. Artı yedi H. yedi çarpı H beş bölü altı çıkmıştı zaten. Çarpı yedi H çarpı yedi bölü iki de şuradaki alanımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Ne oldu şimdi? yüz yirmi beş bölü on iki oldu aşağısı bu taraf. Artı yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz çarpı beş. kırk dokuz çarpı on dört yüz doksan yapar. dört yüz doksanın yarısı da iki yüz kırk beş mi yapar? iki yüz kırk beş yapar değil mi? iki yüz kırk beş bölü on iki diyebiliriz arkadaşlar. Toplarsak iki yüz elli, üç yüz yetmiş bölü on iki olarak cevabı buluruz. Sadeleşiyorsa sadeleştirelim. Şimdi e, kaçla sadeleşir? üç yüzde yüz elli yapar. yüz seksen beş bölü altı şeklinde iki ile sadeleştirebiliriz arkadaşlar. on ikinci soru ve son sorumuz arkadaşlar. Kenarların orta noktaları sırasıyla E eksi üçe beş, F bire üç, G M virgül N, H eksi ikiye altı olarak verilmiş arkadaşlar. Bir A B C D Dörtgen aşağıdaki gibi çizilmiş diyor arkadaşlar. Buna göre M artı n'yi soruyor. Arkadaşlar bu böyle dörtgenlerde orta noktalardan kestiyse bu orta noktaları birleştirdiğimiz anda bu bir paralel kenar çıkar arkadaşlar. Paralel kenar. Kenar, paralel kenarda şöyle bir özellik vardır. Gayet basit bir özellik. Şöyle söyleyeyim. Eksi üçten eksi ikiye kaç birim artmış? Artı bir birim artmış değil mi? O zaman buradan buraya da bir birim artacak demektir. Çok kolay değil mi? Bir birim artacak. Birden yani M dediğimiz iki olacak. Devam ediyoruz. beşten altıya kaç birim artmış? Yine bir birim artmış. Artı bir birim. O zaman üçten e, N'ye bir birim artacak. Burası da dört olacak. Gayet basit değil mi? Yani M artı N ne oluyor arkadaşlar? iki artı dört eşittir altı oluyor arkadaşlar. Evet, Ö S Y M tipi sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde dönüşümleri anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik iyi günler diliyorum.